Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle logaritma sorusu çözeceğiz. Şimdi burada baktığımızda 1 bölü şeklinde yazılıyorsa eğer ifademiz, bunu düzenlerken biri yok etmek için tabanla logaritmanın üstündeki ifadeyi yer değiştirebiliriz birden kurtulmak için. Yani üslü sayılardan hatırlayın. Üslü sayılarda 1 bölü 2 neydi? 2 üzeri eksi 1'di. Yani birden kurtulabilir bu şekilde. Şimdi o zaman 10. Burada birden kurtulmak için tabanla kuvvetin yerini değiştirelim. Logaritma 100, bu da 25. Yer değiştirdik. Eksi aynı şekilde e. Burada da yer değiştirirsen yazılmayınca ne vardı logaritmanın tabanında? Gizli 10 vardı. O zaman ne oluyor burası? Gizli 10 varsa. Ters çevirdiğimizde logaritma e tabanında 10 oluyor. Şimdi düzenleyelim. Onu yazdım. Buradaki 100'ü nasıl yazalım? 10'un karesi olarak yazabiliriz. 25'i de 5'in karesi olarak yazalım. Şimdi bir kuralımız vardı. Logaritmanın altındaki tabanla buradaki sayımız aynıysa sonuç 10'a eşit. Eksi 10 olarak bunu yazarız. Şimdi burada ikisinin de üstünde sayı varsa önüne atarken logaritmanın önüne 2'yi 2'ye bölerek atıyoruz. Yani 1 geliyor. Onu yazmıyorum. Şimdi burada 10 vardı. Logaritmanın tabanı da 10. Buradaki sayımız da 5. Eksi 10. Şimdi aynı şekilde az önceki gibi tabanla burası aynıysa sonuç buradaki sayıya eşitti. Yani 5 eksi 10. Buradan da cevabımız ne gelecek? Eksi 5 gelecek. Şimdi yandaki soruya bakalım. Yandaki soruda önce yukarıdan x'li ve y'liyi bulalım. Şimdi logaritma 2 tabanındaki x'i logaritma 4 tabanında x demiş. Çarpı logaritma x tabanında y. Çarpım durumunda sadeleşme olur arkadaşlar. Buradaki x'ler ne olacak? Birbirini götürecek. Şimdi x'ler birbirini götürünce logaritma 2 tabanında x. Şimdi buranın tabanında 4 kaldı. Diğerinde ne kaldı? Y kaldı. Şimdi ben bu 4'ü 2'nin karesi olarak yazarsam Önce logaritma 2 tabanında x'i yazdım. 4'ü de 2'nin karesi olarak yazdım. Y. Bu 2'yi de logaritmanın önüne atarken ters çevirerek atıyoruz. Yani 1 bölü 2 olarak geçecek. Logaritma 2 tabanında x 1 bölü 2 logaritma 2 tabanında y. Şimdi bu 1 bölü 2'yi de ben y'nin üzerine gönderirsem bu sayıyı, çünkü oradaki sayı logaritmanın önüne gelebiliyordu. Buradakini de y'nin üzerine atacağım. O zaman logaritma 2 tabanında x eşittir logaritma 2 tabanında 1 bölü 2 demek ne demek? Y'nin kökünü al demek. Logaritmada tabanlar birbirine eşitse bunlar da birbirine eşit olur. Yani x eşittir neymiş? Kök y'ymiş. Şimdi x'in eşitini bulduk, kök y. Bizden soru bunu istiyor. Çarpım durumu neye dönüşüyordu burada logaritmada? Toplama dönüşüyordu. O zaman ben bunu ayrı ayrı yazabilirim. Yani logaritma x tabanında x artı logaritma x tabanında y artı diğerinde aynı şekilde logaritma y tabanında x artı logaritma y tabanında y. Aynıysa x tabanında x neydi? 1'di. Y tabanında y neydi? 1'di. Buradan toplamları 2 geldi. Şimdi şuna bakalım. X tabanında y, y tabanında x. X'in kime eşit olduğunu bulmuştum. Kök y. Burada x gördüğüm yere kök y yazabilirim. Şimdi yazalım. Logaritma x gördüğüm yere kök y yazdım. Burada da y vardı. Artı logaritma y, x gördüğüm yere ne yazacağım? Kök y yazacağım. Şimdi buradan ne geliyor o zaman? Şu ifadeyi ben y'nin üzerindekini 1 bölü 2 olarak kökünü açsam 1 bölü 2 buraya nasıl geçiyordu? Ters çevrilerek yani 2 olarak gelecek. Şimdi bunun önüne 2 olarak geldiğinde baştaki 2'yi yazıyorum. 2 artı 2 olarak attık. Y tabanında y mi geldi? O ifadede neydi zaten? 1'di. Onu bir daha kullanmıyorum. Şimdi buradaki y'nin üzerindeki kökü ben 1 bölü 2 olarak açıp önüne direkt atarsam oradan 1 bölü 2 geliyor. Buradan topladım. 4. Burası da 1 bölü 2 idi. Toplamları da 9 bölü 2 geliyor cevabımız. Şimdi burada da arkadaşlar Öncelikle çarpım durumunda olduğu için sadeleştiriyoruz. Yani birbirini götürüyor. 11'lerimiz birbirlerini götürdü. Şimdi ne kaldı? Logaritma 3 tabanında 9 yerine de 3'ün karesi yazdım. Eşittir x. 2'yi önüne direkt atıyorum. Ne geldi? 2 geldi. 3 tabanında 3 zaten 1'di. O zaman x'i ne bulduk? 2 bulduk. Şimdi alttakine geldiğimizde 13'ler birbirini götürecek. Şimdi 9'u 3'ün karesi olarak yazayım. Burada da 3 olsun. Eşittir y. Buradaki tabanın üzerinde bir sayı varsa bunu ters çevirerek atıyordum. Yani 1 bölü 2. 3 tabanında 3 1 zaten. Onu yazmıyorum. Y'yi de buldum. 1 bölü 2 geldi. Bizden x tabanında y'yi soruyor. Şimdi logaritma x'imiz neydi? 2 idi. Y'miz neydi? 1 bölü 2 idi. Ben 1 bölü 2'yi nasıl yazabilirim? Logaritma 2 tabanında 1 bölü 2 demek 2'nin eksi 1. kuvveti demek. Eksi 1'i de direkt önüne attığımızda eksi 1 gelecek. Çünkü 2 tabanında 2 1'di. Buradan cevap eksi 1. Şimdi diğer soruya baktığımızda arkadaşlar önce parantez içini yapacağız. Şimdi dışındaki logaritma 15 tabanında 3'ü yazdım. Şimdi burada bir kural var arkadaşlar. Toplam durumunda logaritmada tabanlar aynıysa üstler çarpılır. O zaman bu ifade logaritma 2 tabanında 15'tir. Bölü parantezin içini yaptığımızda yine tabanlar aynı. Toplama neye dönüşüyordu? Çarpmaya. Logaritma 6 tabanında 27 çarpı logaritma 2 tabanında 6. Şimdi 15'ler birbirini götürdü. Ne kaldı yukarıda? Logaritma 2 tabanında 3 kaldı. Bölü alt tarafta ne kaldı? 6'lar birbirini götürdü. Logaritma 2 tabanında 27 oldu. Şimdi burada 2 tabanında yazmış. Ben bunu şu şekilde yazabilirim. Logaritma 2'yi kaldırıp 27 tabanında, yani taban değiştirme yapabiliyorduk. Logaritma 27 tabanında 3 şeklinde yazılır. 27'yi de 3'ün küpü olarak yazdım. Burası da 3'tü. Bu 3'ü de logaritmanın önüne atıyorum ters çevirerek. Oradan ne gelecek? 1 bölü 3 geldi. 3 tabanında 3 zaten 1'di. O zaman cevabımız 1 bölü 3 geliyor.
Şimdi buraya baktığımızda arkadaşlar çarpım durumu neye dönüşüyor? Toplamaya. Az önceki sayfada ne yapmıştık? Toplamayı tabanlar aynıysa çarpıma çevirmiştik. Şimdi çarpmayı toplamaya çeviriyoruz. O zaman logaritma x tabanında x artı logaritma x tabanında y şeklinde yazdım. 3'müş. Burası neydi? X tabanında x 1'di. 1'i karşıya attım. Logaritma x tabanında y'yi ne bulduk? 2 bulduk. Şimdi alttakine bakalım. Onu da çarpmayı toplamaya çeviriyorum. Logaritma y tabanında x artı logaritma y tabanında y. Şimdi burada y tabanında y'miz ne? 1'di. Şimdi y tabanında x demiş. Biz kimi bulmuştuk? X tabanında y'yi. O zaman bakın yer değiştirmiş. O zaman sayıyı da ters çeviriyoruz. 2 ise bu. Diğeri ne olacak? 1 bölü 2 gelecek. O zaman ben 1 ile 1 bölü 2'yi topladığımda ne geliyor cevabımız? 3 bölü 2 geliyor. Şimdi yukarıda K'lıyı vermiş. Alttakinin de K türünden eşitini soruyor. Şimdi önce ben üsttekini düzenlersem birden dolayı tabanla yerini değiştirirsem yukarı attığımda ne geliyor? Logaritma 9 tabanında 18 artı logaritma 9 tabanında 2 geliyor. Bu K'ymış. Toplam durumunda tabanlar aynı ise üstleri çarpalım. Logaritma 9 tabanında 36 ifadesi K'ya eşit. Şimdi bunu bulduk. Diğerine gelelim. Logaritma 6 tabanında 54. Bunu da ters çevirip tabanlı yerini değiştireyim. Logaritma 6 tabanında 2. Şimdi bu da logaritma 6 tabanında ne gelecek? 108 gelecek. Şimdi bu 6 tabanında 108'in K türünden eşitini soruyor arkadaşlar. Şimdi burada şu şekilde yapmamız gerekiyor. Şimdi 108'i parçalayacağız. Şimdi 108'i ben parçaladığımda nasıl yazabilirim? Şu şekilde yazabilirsiniz arkadaşlar. Logaritma 108'i çarpanlarını ayırarak da bulabilirsiniz. 6'nın karesi çarpı 3 geliyor.
Yani 108'in çarpanı. Şuraya yazalım. 6'nın karesi çarpı 3. O zaman burada 108 6'nın karesi çarpı 3 ise çarpmayı neye çevirecektim? Toplamaya. O zaman ben bu ifadeyi logaritma 6 tabanında 6'nın karesi artı logaritma 6 tabanında 3 olarak yazabilirim. 2'yi ben direkt burada önüne atabiliyordum çarpım durumu olarak. 2 artı logaritma 6 tabanında 3 oldu. Şimdi bizim logaritma 6 tabanında 3'ü bulmamız gerekiyor. Onu nereden bulacağız? Şu verilen K'lı ifadeden bulabiliriz. Şimdi burada onu şurada bulalım bir. 9'u 3'ün karesi olarak yazsam, 36'yı da 6'nın karesi olarak yazdım. İkisinin de kuvveti varsa birbirine bölerek önüne atıyordum. 2'yi 2'ye böldüm. 1 geldi. Yazmıyorum önüne 1 olarak. O zaman burası logaritma 3 tabanında 6 eşittir k geldi mi? Şimdi burada da 6 tabanında 3'müş. Yani yer değiştirmiş. O zaman ben k'yı burada ters çevirirsem bu ifadenin değeri 1 bölü k gelir mi? O zaman 2 ile 1 bölü k'yı topluyorum. 2 artı 1 bölü k. Buradan da düzenlersek işlemimiz 2k artı 1 bölü k gelecek cevabımız. Şimdi yukarıda kuralı söylemiş. Bu şekilde tabanlarımız aynıysa sen bunu n tabanında m olarak yazabilirsin demiş. Şimdi bunu aşağıdaki ifadede uygulayalım. Bizden b'yi soruyor. Şimdi o zaman bakın tabanlarımız aynı. O zaman burayı 2 tabanında log 3 yazmam gerekiyor değil mi? Yazalım. 2'yi yazdım. Logaritma 2 tabanında parantez içerisinde ne yazacaktım? Log 3 artı 3 aynı şekilde logaritma 3 tabanında log 5 eşittir a logaritma a tabanında log b oldu. Kuralımız neydi? Bunda bu birbiriyle eşitse buradaki ifade eşitti. Yani log 3 geliyor. Aynı şey burada da var. Artı log 5. Yine burada da var. Log b geldi. Şimdi dikkat ederseniz arkadaşlar, toplam durumu tabanlar yazılmayınca 10 kabul ediyorduk. Aynı şey burada da var 10 gizli 10'umuz. Tabanlarımız aynıysa toplama neye dönüşüyordu? Çarpmaya. O zaman ben bunu 3 ile 5'i çarptım 15 eşittir. Logaritma b tabanları aynı eşit. O zaman bu sayılar da birbirine eşittir. B eşittir 15 geliyor.
Şimdi diğer soruya baktığımızda arkadaşlar logaritma 6 tabanında 5'i soruyor. Şimdi sen burada 6 tabanında 5 ifadesini şu şekilde yazabilir misin? Yani soru neyi istiyor? Logaritma 5 tabanında 6 kaçtır diyor. Şimdi burada 5 tabanında 6'yı bulmak için bizim kendimiz burada x'e değer vermemiz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi ben öncelikle buradaki ifadede g ifadesini, fonksiyonunu yani tersinden kurtarmak için ne yapıyorduk? Fonksiyonları hatırlayalım. İçeriyle dışarısı yer değiştirirse tersinden kurtuluyordu. O zaman ben bu g'li fonksiyonu şöyle yazabilir miyim? G'nin içerisine 2x artı 1 logaritmayı dışarı attım. Logaritma 2 tabanında x artı 5. Ben burada x'e 1 verdiğimde g3 eşittir. Şurası x artı 5 bir bütündü. Logaritma 2 tabanında ne yapıyor? 6 geldi. Yani g3 fonksiyonu buymuş. Logaritma 2 tabanında 6. Şimdi f'li olana bakalım. Aynı şekilde sen buradaki logaritmayı dışarı atsan x'li ifadeyi içeri alacağız. Çünkü niye aşağıda bakın logaritmayı dışarı attık. X'liyi içeri aldık. Tersinden kurtulduk. Bu sefer de bunu içeri alırsam f'in tersi geliyor. O zaman f'in tersinde x artı 3 eşittir logaritma 5 tabanında x artı 1 oldu. Aynı şekilde ben x'e 1 versem ne gelecek? F'in tersinde 4 logaritma 5 tabanında 2 geliyor. Şimdi f'in tersindeki ifadeyi de buldum. 4'ü, G3'ü de buldum. Şimdi bizim neydi? 5 tabanında 6'nın f ve g türünden eşitini soruyor. O zaman sen burada f'in tersi 4 ile G3'ü çarparsan f'in tersi 4 neydi arkadaşlar? Logaritma 5 tabanında 2 idi. Çarpı diğeri de logaritma 2 tabanında 6 idi. Bakın burada ikiler birbirini götürdü. O zaman logaritma 5 tabanında 6 oldu. Burası logaritma 5 tabanında 6 oldu. O da 5 tabanında 6 ifadesi kime eşit oldu arkadaşlar? F'in tersinde 4 çarpı G3'e eşit oldu. Yani şıklarımızda bu vardı. F'in tersinde 4 çarpı G3 ifadesi vardı. Arkadaşlar bugünlük bu kadar logaritma sorularımız. İstediğiniz bir konu olursa yorumlara mesaj olarak yazın. Onunla ilgili soru çözümü yapabiliriz.